Aktardı. Son dönemde bunun etkilerini gördük. Ama bu haftaya baktığımızda özellikle dolar sadece gelişen ülke para birimleri karşısında değil, gelişmiş ülkeler tarafında euro karşısında da güçlü bir görünüm sergiliyor. Euro dolar paritesinde bir otuz iki seviyesinin altındaki hareket biraz daha netleşmeye başladı gibi bir otuz bir ellilere doğru çekilen bir euro dolar var. Bir de Avrupa Merkez Bankası'nın toplantısı var tabii bu haftanın gündeminde. Biz şimdi hemen bir parite değerlendirmesi alalım. Dolara ilişkin beklentileri soralım. Işık F X'e döneceğiz. Uluslararası Piyasalar Uzmanı Ece Pulaş karşımızda. Ece Hanım, hoş geldiniz yayınımıza. Euro dolarla başlarsak bu hafta gözler Draghi'nin açıklamalarında, Avrupa Merkez Bankası'nın kararında olacak. Yine veriler de var. Bugün Amerika tarafından gelecek olan I S M imalat endeksi de önemli. Doları ve paritedeki yönü ne kadar etkileyebilir bu gelişmeler sizce?
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum. Ee, sizin de söylediğiniz gibi öncelikle Avrupa Merkez Bankası'nın e, faiz oranlarını beklemeye başladık hep birlikte. Aynı zamanda hafta içerisinde e, yine Amerika tarafından da bazı datalar gelecek. Bu anlamda doların diğer para birimleri karşısındaki e, yönü de önemli. Merkez Bankası, Avrupa Merkez Bankası'nın faiz oranını yine aynı seviyede bırakması durumunda Euro dolarda yine e, küçük çaplı toparlanmadan söz etmeye başlayacağız. Yani şu anda e, doların diğer para birimleri karşısındaki hareketine bağlı olarak satış baskısı altında kalan parite bir otuz bir elli desteğini hedeflemiş gibi gözüküyor teknik olarak. Ancak Merkez Bankası'nın Avrupa'nın e, faiz oranını aynı tutması durumunda yukarı yönlü hareketin yeniden belirginlenmiş, belirginlendiğini göreceğiz. Bu teknik anlamda da bizim beklediğimiz bir hareket çünkü yeniden otuz iki ellinin üzerinde seyretmesi, bir puan kadar değer kazanması paritenin mümkün olacaktır Merkez Bankası faiz oranıyla birlikte. Ancak e, aynı zamanda Suriye'ye müdahale konuları da e, bugün daha çok belirginleşmişti. Bu anlamda e, diğer ülkelerin para birimlerinde daha çok e, Suriye'ye müdahalenin e, doların değerinde bıraktığı etki etkili oluyor. Birçok açıklama geldi. Avrupa e, borsaları e, Suriye'ye müdahale, bu Doğu Akdeniz'de iki füzenin olduğu haberiyle birlikte satışa dönmüştü Avrupa borsaları. Ancak müdahalenin erteleneceği gibi konuşmalar da geçtikten sonra biraz daha toparlanmaya döndü. Bu anlamda e, Merkez Bankası faiz oranı ve Amerika kanadından gelecek olan istihdam talepleri, işsizlik oranları ve Fed'in yine açıklamalarının yanında aslında biraz da gündemde Suriye'ye müdahale konuları var. Bu anlamda çift taraflı düşünmek gerekiyor ama paritede genel yönlü olarak yukarı yönlü bir toparlanmanın söz konusu olmasını bekliyoruz açıkçası.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Ece Pulaş katıldığınız için, değerlendirmeler için. Euro dolar paritesinde hem dolardaki hareketin hem Avrupa Merkez Bankası'nın beklentisinin hem de aynı zamanda Suriye ile ilgili gelişmelerin dolar üzerinde yarattığı etki var gibi gözüküyor. Paritede bir otuz bir ellilere doğru bir geri çekilme görüyoruz. Şimdi kısa bir araya gidelim. Aranın hemen ardından saat başında haber bültenimizle tekrar karşınızda olacağız.